Buraya duvar kurup çok az bir boşluk bırakıyorum. Bakın isterseniz onu deneyeyim, sizlere göstereyim. Bakın şöyle onlara bir ufak bir yem bırakıyorum şöyle, tamam mı? Sinsi olacaksın abi. Bu yem bıraktı, adam buradan geliyor ya bak. Buradan gelince tık tık tık. Ne yapacağız şimdi?
Dinlen. Kaçınılmaz.
Gel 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 artık, gel artık. İki kişi öldürmüşüm. Eğer A'dan gelirlerse yine böyle ufak bir yem atıyorum buraya. Bakın şöyle. Küçük bir yem atıyorum bakın. Burada adam ah bak buradan bir aradan bakayım, öyle anlıyor. Bir aradan bakayım ben bir aradan bakayım diyor. Bakın buraya bunu kuruyorum. Tamam mı kardeşlerim? Şurada bir çalı var.
Birlikte.
Ama profesyonel oyuncular genelde oraya bakıyor. Bakın şimdi kardeşlerim. Yemi kurduk değil mi? Bak burada bir çalı var. Buraya saklanıyorsunuz. Adam sizi göremiyor, tamam mı? Bu çalıda da kaçıyorsunuz. Eğer biri gelirse buraya atlayın. Yakın var. Ölme, buraya kaçtım. Mecburum. Mecbur kaçtım. Hop. Gördünüz mü kardeşlerim?
Spike A'da düştü.
Şu iki.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum. Yük kalmadı.
Evet, gördüğünüz gibi kardeşlerim bugün gerçekten taktiklerimiz hem işe yarıyor. Adamlar da aksine oradan geliyor. Herkese selamlar canlar. Valorant'ta kopya modundayız dostlarım. Herkes aynı karakter. 5 kişi bizde, 5 kişi onlarda. Bakalım neler yapacağız. Like atıp abone olan elleriniz dert görmesin. Bizim takım seç. Rakip. Aha. Evet, ilk kill bende kaldı. Herkese selamlar canlarım. Valorant'ta kopya moduna girdim. Herkes aynı karakter. Biz Sage'iz, onlar Reyna kardeşlerim. Aha. Orada biri var. Bu arada Sage çok iyi bir karakter kardeşlerim. Reyna da güçlü gerçekten. Bir duvar. Yapma bunu. Yapma bunu. Dostlar bol bol like atmayı unutmayın. Hızlı bir giriş oldu. Kusura bakmayın. 2. Güzel.
Spike C'de düştü. Yük kalmadı.
Dostlar yakın var. Hızlı bir giriş oldu dediğim gibi. Umarım keyifle izlersiniz. Güzel.
Şu yerde.
Hadi bela. Bir kişi daha var.
Son 30 saniye.
Hadi bakalım. Aha burada.
Bir düşman kaldı.
Spike nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike. Ulan Spike burada. Ah be kardeşim, pompalı almış. O da bela attı. Biz bela atacağız derken adam bela attı. Spike orada olmasaydı ben bu eli alırdım. 1-0 yenik başladık resmen kardeşlerim. Bence çok iyi oynadık ama olmadı. O olsun, yine de değerdi. Adamda pompalı vardı. Kaçamadım da sniper aldım. Haydi bakalım, sniper almayacağım. Böyle stinger alacağım. Yanına bir de pompalı alalım. Ulan be, üzüldüm be, ama adam da bela attı sonuçta. O da iyi oynamış demek ki. Keşke adamda pompalı olmasaydı. İlk vuruşu yapmıştık aslında. Spike'ın orada düşmesi bizi dezavantaj yaptı. Bu arada bu mod da çok güzel bir mod gerçekten. Şimdi benim ultim var. Ben önden gitmek istemiyorum. Bizden biri ölürse kaldırırız.
Hızlı güzel. Buradan giriş yapacağım. Yapma yapma, gösterme.
Toprağa dön. Duvar kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Kardeş sen kalk.
Böyle oluyor.
Spike kurulmuş. Hop şuraya şunu atalım. Şimdi böyle bir yere de duvar kurulmaz be kardeş. Adam yukarıdan gelirse öldük, GG. Gördü beni.
Ayakta kalan
Ah be kardeşim ya, nasıl bir spike kuruyorsun be, gözünü sevdim ya. Spike kuruyorsan yukarıyı kapatsana. Neyse öldük, adam iyi vurdu. Hadi koçum alırsın bunu, yapma be. 2'de 0 oldu. Patlar mı patlamaz. Keşke biz savunmada başlasaydık. Neyse sıkıntı yok kardeşlerim, bence iyi oynuyoruz. Ah be kardeşim, o duvarı oraya atmasaydı en azından ben sola kaçabilirdim. Ben duvarımı kullanmak mecburiyet durumunda kaldım. Adam öldükten sonra onu kaldırmak için. Arkadan dedim belki birisi gelir. Yıkar falan. En iyisi duvar kurmak dedim. Vandal ya da Pontom alayım desem var bunda. Aga be, 2-0 yenik durumdayız. Bu arada savunma daha avantajlı Sage'de. Çok duvar kurduğunuz için. Bence benim kanaatimce. Şimdi ne yapayım? Burada tek başına da gidilmez. İnşallah takımda ultisi olan vardır. Ver lan Spike'ı. Ver lan Spike'ı. Haydi bakalım. Yakın var. Bir kişi gitti. Hepsi ultisini açtı bu arada. Hop şuradan bir atayım şunu. Yapma, kaldır kaldır.
Spike C'de düştü.
Ya kardeşim gözünü seveyim kaldır. Ulti var mı bakayım? Aha bunda var. Ulan silahımı aldı.
Görevin daha bitmedi.
<laughs> Ya böyle bir yerde kalkmaz.
Böyle oluyor.
Helal. Helal, en azından ölmedik.
Burası.
Ama silahımı el koydu. Tamam burayı kapattım.
Bariyer.
Kardeş bir işe yarayın. Adamların önünde.
Düşman kaldı.
Adam havaya sıkıyor. Helal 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 takım, helal takım. Helal takım. Haydi bakalım. Güzel. En azından kaldırdı bizi. Hiç kişi ölmeden kurtardık.
Taraf değiştirmeden önce son.
6'ya 3 gidiyoruz. Son tur. Bir sniper yakışır mı bize? Bence yakışır abi, bir sniper. Bir sniper yakışır ya. Bir sniper yakışır. Takımda 2 kişi sniper almışız. Ölürse şey yaparız. Gerçi sniper, onlar da sniper almış olabilir. Şu anda çok kararsızım kardeşlerim. Neyse sniper oynayacağım. Hadi bu elde sniper olsun. Şimdi şöyle bir şey denesem mi diye düşünüyorum. Buraya duvar kurup üzerinden adamı kesebilir miyim? Bunu da alsam aslında bir kişi öldürürsem geliyor. Şimdi ben mi gidiyorum? Ben niye gidiyorum kardeş? Orada sniper varsa şunu alacağım. Kimsecikler yok.
Dur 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 dur.
Bariyer C'de düşman görüldü.
Bir kill alırsam helal. Kur spike'ı. Çok iyi. Göz kötü oldu. Buraya bir şey attım.
Bir düşman kaldı.
Hı, çok iyi be. Ultim de açıldı. Kardeşim kalk bakalım. Abi seç ya. Seç can ya. Yine 5 kişi kalarak bitirdik. Bakın dostlar şimdi savunma tarafına geçtim. Burada benim kullandığım bir taktik var. Ama hem A'da hem B'de. İsterseniz ilk önce A'yı göstereyim. Gerçi C'de de var. C'ye kimse gitmedi bizden. A'ya 2 kişi gittik. Bir takil onu göstereyim. Şu anda çekişmeli. C'de kullandığım taktik kardeşlerim bak. Şuraya duvar kuruyorum sniper aldıktan sonra. Şuraya duvar kurduktan sonra buradan sniper'la kesebiliyorum. Şeyin üstüne adamlar fark etmiyor. Ya da şuraya duvar kurup adamlar bu duvarı kırarken ben şuraya çıkıyorum. Burada 2-3 kill alabiliyorum. Yine buraya duvar kurup çok az bir boşluk bırakıyorum. Bakın isterseniz onu deneyeyim sizlere göstereyim. Bakın şöyle onlara bir ufak bir yem bırakıyorum şöyle, tamam mı? Sinsi olacaksın abi. Bu yem bıraktı adam buradan geliyor ya bak. Buradan gelince tık tık tık. Tık tık adama bak bak beni görmedi bak. Bak gördün mü? Gördün mü? Ama adamlar duvarı yıktı. Kötü oldu bu. Ne yapacağız şimdi?
Dinlen. Kaçınılmaz.
Gel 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 artık, gel artık. İki kişi öldürmüşüm. Hadi takım. Güzel. Ama bak taktiği anladınız değil mi? O yem çok önemli abiler. Adamların hepsi oradan geldi. Orada ufak bir yem bıraktık. Adam ne yaptı? Diğer tarafa yöneldi. Oradan geçerim ayağını yaptı. Ama geçemeyince bize öldü. Olsun, güzeldi. Şimdi A'ya gidelim. Bir de A'yı göstereyim sizlere kardeşlerim.
Gerekiyorsa yapılacak.
Ufak yelek alacağım. Bir de pompiş alalım. Bakın şimdi dostlar. A'da ne yapıyorum? A'daki taktik aslında çok daha güzel. Eğer A'dan gelirlerse yine böyle ufak bir yem atıyorum buraya. Bakın şöyle. Küçük bir yem atıyorum bakın. Burada adam bak buradan bir aradan bakayım. Öyle anlıyor. Bir aradan bakayım ben bir aradan bakayım diyor. Bakın buraya bunu kuruyorum. Tamam mı kardeşlerim? Şurada bir çalı var.
Birlikte.
Ama profesyonel oyuncular genelde oraya bakıyor. Bakın şimdi kardeşlerim. Yemi kurduk değil mi? Bak burada bir çalı var. Buraya saklanıyorsunuz. Adam sizi göremiyor, tamam mı? Bu çalıda kaçıyorsunuz. Eğer biri gelirse buraya atlayın. Yakın var. Yakın var. Sol yok. Bizim adam oraya duvar kurmuş.
A'da düşman görüldü.
Sol var şu anda. Ölme, ölme be kanka, ölme. Ölme, buraya kaçtım. Mecburum. Mecbur kaçtım. Hop. Gördünüz mü kardeşlerim?
A'da düştü.
Şu iki.
Bir düşman kaldı. Yük kalmadı.
Evet, gördüğünüz gibi kardeşlerim bugün gerçekten taktiklerimiz hem işe yarıyor. Adamlar da aksine oradan geliyor.
Sayı.
Son sayı, bu sefer de sizlere B'de yaptığım bir taktiği göstereyim. Vandal aldım. Mid'de de yapabiliyorsunuz. B'de aslında çok kolay kardeşlerim. Zaten herkesin yaptığı taktiktir. B'yi valla kapatıyorsunuz. Kutuların üstünden ona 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 atlıyorsunuz kardeşlerim. Yani şurayı val yaptınız, kapattınız. İster buraya çıkın, ister buraya çıkın. Bizim adam şimdi oraya duvar yapacak zaten. Bir de mid'e duvar atarken bakın ben düz değil. Şöyle atıyorum. Kapıyı tam kapatıyorum. Şimdi bunlara bir fake duvar atacağım buraya. Bakın fake duvar. Adam duvar var diyecek. Buraya gelecek. Gelirken burada bir iki kişiyi belki yıkabiliriz. Ah be. Abi gözden vuramadım ki ya. Gözden vuramadım ya. Abi eğimini yamultuyor. Ah be. Olsun, sıkıntı yok. En azından iyiydik. Var mı diriliş? Var birinde. Hadi koçum. Ama uzak. Bize uzak. Bize uzak. Neyse inşallah biz almayız. El bir tane daha uzar. Adam göze attı ya, acele ettim. Orada biraz sabırlı olsam, eğimimi doğru alsam daha iyi olabilirdi aslında. Olsun. Haydi lan. Ölün lan.
Ayakta kalan son oyun.
Evet, bir kişi kaldık.
Son 30 saniye.
Maksat sizlere daha fazla vakit geçirelim. Hem de başka bir taktik daha deneyelim. Fake duvarı gösterdim sizlere kardeşlerim. Zaten biliyorsunuzdur. Böyle son sayım acaba bilmiyorum. Bir de sniper tabancamı aldım. Yine A'ya da gidebiliriz. Aslında C'de bir taktik daha var. B'yi zaten biliyorsunuz. Kutucuklardan üstüne atlıyorsunuz dedim. Şimdi bakın dostlarım. Az önce şeyde ne yaptık? C'de ne yaptık? Değil mi? Ön tarafa yaptık. Bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Bakın bunu buraya kuracağım. Şimdi adam beni orada bekleyecek. Anladın mı? Bu adam bak aradan bana bakıyor. Böyle çakal olacaksın abi. Ah be, ara bırakamadık. Aa buradan geldi. Buradan geldi. Çakal olacaksın. Arkam gelmezse kill alırım. Abi. Reyna etkisi. Reyna etkisi. Bir kişi aldım orada ya. Arkadan tedirginlikten alamadık. Olsun, sıkıntı yok. Orada bir kill bir killdir. Hadi koçum.
Ayakta kalan son oyun.
Maç 4-4 oldu abi. Maç gitti.
Yerleştirildi.
Dostlar maç gitti. Bu sefer C'de sniper alacağım abi.
Revive me.
<laughs> Haydi bakayım, kaldır kardeş.
Demek böyle oluyor.
Bence maç uzatmaya gidecek. Görev değişikliği oluyor mu acaba? Emin değilim. Aha, o da onu kaldırdı. Oo. Bir kişi gitti.
Ayakta kalan son oyun.
Aha, onu kaldıracaktı lan. Pingi var.
Bu arada canlar 12'ye 6 gitmişiz. Rakip takımdan da Reyna 17'ye 4 gitmiş. O adam daha iyi oynamış. Herhalde bize bela atan adam.
Kazanan alır.
O kazanan alır. O zaman kardeş bir Phantom. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer çakal olacağız. Hatta ben almayacağım abi. Sniper alacaktık. Unuttum. Bu sefer çakal olacağız kardeşlerim. Bakın şimdi. Mid one, mid, mid, wall. Dostlar bu sefer çakal olacağız. Buraya çıkacağız. Sniper'ımızı alacağız. Bakalım adam bizi fark edecek mi? Buradan gelirse bir iki kişi alırım diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Mid, mid. One mid wall. Dostlar mid wall diyorum. Adam B'ye tutuyor bak iki kişi. Adamlar yine şeyden gelecek. Aradan gelecek. Beni böyle tedirgin edecek. Rahat olamayacağım. Şimdi duvarımı attım. Gel lan buradan. Gelmedi. Gelmedi. A gittiler. A gittiler. Bu kötü oldu işte. A gitmeleri kötü oldu. Biri yıkıldı. Haydi bakalım.
Spike A'da düştü.
4v3. Helal. Helal takım. Kuruyor.
Bir düşman kaldı.
Şurada.
Spike A'da düştü.
Kuruyordu az önce biri. O mu?
Burası.
O ölmüş. Sniper'ımız var ya. Haydi bakalım canlarım, finalde biz yaptık.
Savunucular kazandı.
Kazandık. Böyle bir moddu. Ben çok keyif alarak oynuyorum. Sizler nasıl buldunuz bilmiyorum. İnşallah kendimi Valorant'ta geliştirebilmişimdir. Canlarım şimdi size söz verdiğim gibi beni eklemeniz için şeyi gösterecektim. Bir kod var. O kodu girmeden şey yapamıyorsunuz. Nerede yazıyordu o? Bir yerde yazıyordu. Şu muydu? Evet. Riffroff slash 9687 yazarak istek gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın 15 kişi göndermiş. Hepsini kabul ettim. Allah'a emanetini.